Evet, herkese merhabalar. Benim adım Yağız Efe. Bugün bir deney yapacağız. Deney yüzümüzdeki sivilce ve akneler, akne kremi için yap- olacak. Akne ve sivilceye deva. Şu an elimizde e, bir tane e, cam şişe var iki yüz cc'lik.
Cam şişe.
Bir tane e, salisilik asit var.
Salisilik asit ve rezorsin var.
Bir tane de rezorsin var.
Evet. İlk önce rezorsini üç gram tarttıktan sonra bunu şişeye ilave ediyoruz.
Evet. Alacağız.
Bunun üzerine yüz cc alkol ilave edeceğiz.
Alkol alacağız.
Hemen yüz cc alkolümüzü ilave ediyorum.
Alkol. Tamam.
Bunu da içine ilave ediyoruz.
Erimesi için.
Evet. Bunu bir kapak alalım. Öncelikle bunu eritiyoruz.
Evet, eritiyoruz içinde.
Bunu kapatalım. Bunun işimiz bitti.
Rezorsini yanımıza alalım. İyice bir karışmasını bekliyoruz.
Evet, ön karışımı gerçekleşti.
Tamam.
Şimdi
Şu an evet karıştırdık. Gördüğünüz gibi. Üçüne üç gram e, şeklinde, üç gram şeklinde yine ilacımızı koyuyoruz.
evet, yine üç gram.
Bunu da yanımıza aldık. Evet. üç gramlık salisilik asitimizi de ilacımızın içine şişeye devam ekliyoruz.
Bunu da şişeye ilave ediyoruz. Bir kapak alayım oradan. Diğeri de
Tamamdır. Evet, kapağı kapattık. Bunu da iyice karıştırmamız lazım.
yapıyor işte. Bunun üzerine gül suyu ilave edeceğiz.
Evet. Evet, gül suyumuzu alacağız aşağıdan.
Yine o da yüz cc.
Evet, ona da yüz cc ekleyeceğiz.
Evet, gül suyumuzu da ekledik iki yüz cc'lik şişeye.
Yine çalkalayalım.
Onu da iyice bir çalkalayacağız.
Toniğimiz hazır.
Toniğimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.